Değerli dostlarım, sevgili gençler. Bugünkü videomda idareci ve kulüp yöneticisi olarak çalışmış olduğum, görev yaptığım spor kulüplerinde hangi faaliyetlerde bulundum, hangi dereceleri yaptım? Bunlarla ilgili siz değerli dostlarımı bilgilendirme amaçlı bir sunum yapmak istiyorum. Değerli dostlarım, ben şahsen faal olarak atletizm yaşantımı noktaladıktan sonra dostlarımın bana olan güveni ve sevgisiyle atletizm branşında yapmış olduğum antrenörlük, sporculuk ve hakemlik kariyerimden sonra birkaç kulüpte koordinatörlük, ikinci başkanlık ve genel sekreterlik görevlerinde bulundum. İdareci olarak görev yaptığım kulüplerde yaşamış olduğum süreçlerle ilgili siz değerli dostlarımı bilgilendirmek ve bu konuyla ilgili biraz sohbet etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, ben ilk idarecilik deneyimimi iki bin beş iki bin on iki yıllarında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi atletizm takımında yaklaşık sekiz yıl koordinatör olarak görev yaparak başladım. Burada yapmış olduğum görev süresi içinde takımımız bir kere Avrupa ikinciliği, üç kere de Avrupa dördüncülüğü başarısı elde ederek ülkemizi Avrupa Kulüpler Şampiyonası'nda temsil etme hakkı kazandı. İlk kazandığımız yarış Üsküdar Validebağ parkurunda bir Şubat iki bin dokuz yılında yapılan cross müsabakasında birinciliği bir puana kıl payı kaçırarak büyüklerde Portekiz'in ardından Avrupa ikincisi olduk. İstanbul Kazlıçeşme'de yapılan yarışlarda takım halinde yine dördüncü olduk. Yine daha sonraki yılda Portekiz'de yapılan yarışlarda tekrar yine iki yıl üst üste büyük erkeklerde takım halinde Avrupa dördüncüsü olduk. Yani kısaca